Anadolu Üniversitesi'nde küçük bir kahveci işletiyorum burada. Burası Kara Kahve. Ee, ayrılıkla ilgili küçük bir anım var. Ondan bahsedeceğim. Ee, ortaokul yıllarıydı. Bir tane e, doğum günümdü o zaman. E, ailecek böyle geziyorduk. Çok spontane gelişti o olay. Sonra bir tane hayvan satan, pet shop değil de böyle hayvan satan bir yer vardı. Böyle kuşlar falan filan da vardı. Oraya gittik. Ee, daha sonra işte doğum günümden dolayı ilk kez, yani ilk kez değil de böyle canlı, hani daha kuşmuş hep herkeste balık falan vardı da ilk kez böyle daha elde tutulur böyle hani köpek kedi gibi bir hayvan, böyle bir tavşan beğendim. Böyle beyaz kırmızı gözleri falan vardı. İşte doğum günü hediyesi alındı bu. Hemen böyle arabada falan aldık gittik. Evde de o zaman zaten dört Mart doğum günüm. Ee, balkona koyduk. Balkonda beslemeye başladık. Ee, o böyle bayağı bir şey oldu yani o tavşan böyle mevzu oldu ve arkadaşlarım gelip gidiyordu, işte komşu gelip gidiyordu vesaire falan, böyle her gün okuldan böyle gelip o tavşanla böyle oynar oldum böyle arkadaşlarla falan birlikte. Ee, bizim bir de komşu vardı hemen aynı katta oturduğumuz komşunun kızı. Ee, ben o zaman ortaokul yılları, o da böyle dört beş yaş küçük böyle. O çocuklarla oynamayı da severdim yani, o daha çocuktu böyle. O da gelip tavşanla oynuyordu. Bir gün eve, okuldan yine eve geldim böyle. Apartmanın girişinde böyle bu kız böyle aniden böyle koşarak gitti falan, böyle ağlıyor falan. Dedim ne oldu falan filan. Böyle bu hiç cevap vermeden gitti. Üstüne daha sonra böyle annesini gördüm. Böyle annesi de böyle meraklı falan filan kızın peşinden. Ya dedim ne oldu işte, e, hani bir sıkıntım var ya yok mok falan, böyle kadın da böyle durumu böyle idare etmece. O da gitti peşinden, Allah Allah falan. Neyse ben sonra yukarı çıktım, işte çantamı attım falan. Babam açtı kapıyı böyle bir kızgın falan filan böyle, ya bilmem ne oğlum falan böyle. Ondan sonra ne oldu baba falan, ya işte e, Elvis, tabii o kısımdan da hemen bahsedeyim. E, tavşanı aldık, ismi ne olsun falan diye düşünürken böyle tam radyoda da o sırada arabada e, Elvis'in ölüm yıl dönümü olduğundan bahsediyordu. E, aa dedi ablam Elvis olsun, ismi Elvis olsun, hiç çok hoşuma da gitmişti falan Elvis. Daha sonra işte Elvis'e bir şey oldu falan. Bir girdim içeri, böyle hayvan yatıyor yan. Ee, böyle ağzından kan gelmiş falan. Böyle nefes alıyor hala canlı falan.
Böyle muhtemelen kız oynamaya geldiğinde böyle oynarken bir de zaten bizden daha da genç falan böyle hoplayıp zıplarken falan tavşan da zaten zıplayan hayvan. Böyle pıt üstüne bastı muhtemelen. Sonra koşarak kaçıyor falan, babam da kızmış falan. Öyle daha sonra işte aldım tabii kucağımda böyle seviyorum, bir şeyler yapılabilecek hiçbir şey yok, baba ne yapabiliriz, bir şey yok falan. Derken zaten kucağımda can verdi hayvan falan. Bayağı böyle dramatik bir olay yani, sevdiğin tam böyle bağlandığın bir hayvan böyle kucağında can veriyor. Böyle yani zaten hayatta böyle hani sevdiğim şeyleri hiçbir zaman ilahlaştırmam böyle, hani bu insan bile olabilir falan ama böyle tabii o bu garip bir duyguydu. Sonra yine benim arkadaşlar geldi. İşte diyafondan bazı zile bastılar. İşte Taylan geliyoruz işte Elvis'i oynamaya falan. Ben böyle karşılık verirken diyafondan falan ağlamaya başladım direkt falan. Bunlar geldi. Böyle bir dört arkadaş bir yas halindeyiz falan böyle. Neyse ne yapalım, gömelim, aldık işte çekiç falan aldım böyle toprağa kazmak için. Çıktık bahçeye falan, işte bir tane ağacın iki adım işte soluna doğru falan yerde hatta böyle belirledik unutmayalım diye falan, işte kazmaca falan gazeteye sardık falan. Gömerken sonra lan dedik bunu şeye doğru mu, kıbleye doğru işte şey yapalım gömelim bari falan, bir tane teyze geçiyordu. Teyze dedik, teyze kıble nerede falan dedi, tavşanın kıblesi mi olur ya evladım falan. Neyse sonra işte gömdük falan böyle. Son bir şey yaptım böyle. Bir dokundum falan, onları çok net hatırlıyorum falan. Pıt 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 falan. Tabii aradan yıllar geçti. Onun o belirlediğimiz yere o ağacı da kesip sonrasında apartman diktiler. Mezarı da tabii şey oldu. Ee, tarihe karıştı. Benim ayrılığım bu. Bu kadar.